Selam gençler, yepyeni bir Resident Evil Village bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde, hatta geçtiğimiz bölümlerde öldürdüğümüz kızını öldüğünü fark etti. Lady D isimli kadın, yani çok uzun bir kadın var ya, işte o. Ve biz de onun kan banyosunu bulduk. Kadınları erkeklerden ayırdık. Kelimenin mecazi anlamıyla. Kan banyosu aktı gitti. Karşımıza bir merdiven. Merdivenden iniyorduk en son. Merdivenden indiğimiz vakit her bir şey başımıza gelebilir arkadaşlar. Özel bir odadayız. Özel bir kapı açtık. Bu da ne demek oluyor? Belki bebeğimiz Rose'u burada bulabiliriz. Umarım ki buluruz ya da bu biraz sonra da bulabiliriz, bilmiyorum. Şu an burası çok riskli bir yer bebeğimizi bulmak için aslında. Bebeğimizi bulduğumuz gibi öteki tarafı boylayabiliriz ama aslında çok merak ettiğim bir unsur var. Bizim bebeğimiz ne yapacak bunlar? Bebeğimiz acaba, yani bizim karımız zamanında şey olmuş yani, başta özet özet izledik. Sıkıntıya uğramış ya. Acaba kadın bundan dolayı bebeğimizde özel güçler olabilir mi mesela yani? Ben merak ediyorum, bu durum olabilir yani. Dimitrescu'ymuş bu arada kadın ismi. Dimitrescu. Ne kadar zor isimleri var insanların ya. Mahmut, Mahmut aslında koyamaz. Ayşe koy, Fadime koy, Fatma koy, Meryem koy, Mariam koy, Maria koy. Kolay isim koy. Lady Gaga falan olur. <laughs> Niye böyle Lady Dimit... Bak gene Dimitrescu. Niye öyle sa- saçma sapan isimler? Neyse. Koyuyorlar. Neyse biraz muhabbet ettik başta ama. Devam. Çok gerici bir ortam dedik en son ya. Yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş. Yavaş dedim iyi ki. Anladı, yavaş tutuyorum hızlı inmesin diye ama aynı hızlı iniyor. Kan banyosunun devamı mı var burada şimdi? Galiba. Bak bunu hatırlıyorum bu. Bu arada ısıtıcıyı kapatacağım. Yeterince ısı- ısınıyor burası zaten bu Resident Evil'da. Şimdi bu koçları aslında bunlar kurban ediyorlarmış. Evet, onu biliyoruz. Evet. Yapmamam gereken bir şey yaptım eminim. Ama yaptım. Zıplayamıyoruz değil mi?
What the hell?
Kan kanka kan kan ben biliyorum. Ya iyi ya. Aa, su efekti var. Su değil. Bunlardan korktum lan. Paslı oradalar. Sesler çok ses geliyor be ya. Korktum vallahi, ölüden korktum ya. Geçemiyorum. Mecbur buradan gideceğiz.
Ölü müydü o? İnşallah ölüdür. Pompalı tüfek fişeği güzel. Mermisini dolduralım. Bunun mermisi zaten dolu. Aa! Git lan! Şebek! Kristal kafatası, bunu satarız. Oh. Oh. Kimin kanı bunlar? Öldürdüklerini, öldürdüklerini kandır. Kimin kanı olacak? O kadar kan çıkarmışlar ki. Anasını satayım. Nerede lan? Bitki. Üretebiliyor muyum? Üretebiliyorum. Kimyasal sıvım da bir tane kaldı. Aman ne güzel. Bir tane daha kesin çıkar. Nerede lan? Ne cansızmışsın lan sen? Aa! Gel lan buraya. Gelme, vazgeçtim. Kanlı bir yerdeyiz zaten kardeşim, yeter be. Bu ne? Pompalı tüfek, eyvallah canım. Aslanım, teşekkür ederim. Ama bizim tabancanın mermisi bayağı azaldı. Mermi az kaldı arkadaşlar. Şu deliler gibi gitti bu kapşonlu manyaklar geldi. Vallahi. Mermiyi görüyorsunuz gençler. Bunda dokuz var. Bunda diğerinde kaç var? otuz altı. Tüfek gerçi iki vuruşta öldürüyor galiba. Ya da iki ya da üç. Bak normalde tek atıyordu. Bunlar biraz daha manyak olduğu için tek atamadı.
Aa! Git lan! Çok korkunç lan burası. Sürekli kafam bir şeyler fırlıyor. Ay. Kanlı burası. Nereden çıkışını göremiyoruz reisin. Reislerin. Aa! Nereden? Neredesin lan? Kaç tanesiniz lan? Git lan! Ah! Ah! Pompalı tüfek önemli. Tabancamız da çok az kaldı. Sadece altı mermisi kaldı herifin ya. Tabanca mermisi eyvallah canım. Arkaya bak. Arkada bir şey yok gençler. Burası en çok korktuğum mekanlardan birisi oldu. Çünkü habere bir kanlar manlar var ya, banyo ya burası. Belli de olmuyor anasını satayım bu canavarlar çıkıyor mu çıkmıyor mu. Kesin biraz daha çıkar. Hayır! Ağzına sıçayım. Git lan! Potumuzu harcattık yavşak. Aa, bu da kule oldu lan. Yapabiliyoruz bir şeyler daha. Pompalı tüfek. İki tane zaten bizim ilacımız varmış. Şu anlık ilaç konusunda sıkıntı yok gibi. Tabanca tüfeği şey de yapmak lazım. Bunları öldürdükçe içinden bir şeyler çıkıyor ya, iyi oluyor. Bak mermi için paramız da var biraz. Bu ne lan? İntihar timi gibi. Hayda. Kuleye geldik gençler.
<laughs> Resident Evil sekiz bıçakla Lady Dimitrescu no hit videosu gel... Hayır hayır. Olmaz. Bunlar hep arkama çalışıyor gerçekten. Biz öldürmekten bıktık, onlar ölmekten değil. <laughs> En azından bıçağın mermi derdi yok, gerçekten öyle. Tüfek tamamdır. Bölüm kaç dakika oldu lan bu video? Ke- gene bana yarım saat gibi geldi ama kesin on altı dakika falan oldu değil mi? dokuz dakika mı oldu? Şaka mısın abi? dokuz dakika mı bu gerçekten oldu ya? on altı bile değilmiş. Çok ilginç gençler bu oyun ya. Şurası. Şöyle. Tamam, kamera biraz daha iyi gibi. Ta on dakika olmuş ya. on dakikada bitirmeyeceğiz tabii ki videoyu. Yoksa oyun bitmez. Her zaman başımıza bunlar gelir zaten. Telefon çalıyor, kapat lan. Te- Karı kesin gelecek. Görür lan bizi. Ulan gerizekalı. Yat abi bari. Ba- niye bakıyorsun? Lan aynadan görüyor.
Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him...
Doğru. Başa çıkamaz kızlarım benimle. Ben süperim.
No, Mother Miranda.
Kaslıyım. Çocuğumu arıyorum ulan.
Yes, of course, I understand the importance of the ceremony.
Ben bir babayım. Tamam.
I won't let you down.
Uğrat. Çok sinirli lan.
Oh! To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done.
What is done? Bulsa benim var ya ümüğümü sıkacak. Beni bulduğu gibi ümüğümü sıkacak. Bulduğu gibi ümüğümü gerçekten sıkacak bu. Lan geri zekalı kadın evine gidilir mi ya? Manyak mısın oğlum? Zaten bizi buraya bıraktılar, köye bıraktılar bizim kızımızı. Niye köyde çalıyorlar ki? Ne yani, yani kızımızı niye çalar ki yani? Neyse. Ne yapıyorlar acaba? Yani bizim kızımız mana falan mı var acaba? Ne bileyim, olabilir yani. Miranda ana. Hatta onlar gibi değil. Mother Miranda. Çocuğun babasının kaderini tartışmak için hepimizi çağırdı. Bu aile toplantısı düşündükçe midem bulanıyor. Bu sefil insanların kız kardeşiymişim gibi muamele görmek beni çok sinirlendiriyor. Özellikle Heisenberg'ün hiç terbiyesi yok. Hak etti dersem, bu arada gerçekten Heisenberg ciddi terbiyesiz ya. Ciddi bir terbiyesizlik var onun. Eğer Mother Miranda beni durdurmasaydı onu parmağım parça ederdim.
Neden? Neden bana da diğerlerine davrandığı gibi davranıyor? Sen misin? Bana bu şatoyu, itaatkar kızları ve sonsuz yaşamı verdi. Ölümsüzlük vermiş. En sevdiği ben değil miyim? En özelleri ben değil miyim? Sanırım bir içkiye ihtiyacım var. Bunu kim dedi acaba? Günlüğe de bakacağım bu arada. Günlükte bir şeyler yazılmıştır illaki. Dimitrescu'nun anahtarı. Odanın anahtarını bulduk arkadaşlar. Bu anahtarla odasına gireceğiz büyük ihtimalle. Kızımız orada olabilir. Bak burada bebek şeysi var. Ee, beşiği var.
Rose, where are you?
Ben, benim de aklıma Rose geldi. O yüzden bunu belirttim zaten. Beşik var diye. Elbisesine bak. Bu nasıl uzunluk? Kaç metresin kardeşim? üç metre boyu var. iki buçuk üç metre arası bir şey ya. Haritaya bakalım. Şu an odalarındaymışım zaten Dimitrescu'nun. Tamam, odalarına gelmişiz. Dimitrescu'nun şatosu. Bağ. Tüccar. Mezarlık, savaşçı, bakire, nada salonu gibi gibi. Haritanın büyüklüğüne aslında haritayı nasıl yakınlaştırıyoruz arkadaşlar? Şu şekilde. Haritanın büyüklüğüne baktığımız zaman bütün haritayı bizi gezdirecek mi emin değilim. Ama gezdirdiğini varsayarsak bütün haritayı hemen hemen yüzde on beş ila yüz yirmi değil yüzde on beş civarını açmış görünüyoruz haritanın. Günlüğe bakacağım. Şşş, başka sayfa yazmamış lan bizim oğlan. Doküman yapmış. Demek zaten dokümanları biz gördük. Ha, Dimitrescu'nun günlüğüymüş bu. Dimitrescu'nun. O yüzden özel olduğunu düşünüyor. Tamam tamam. Ondan vakit. Ondan anladım. Anahtar eşyalarının ne olduğunu biliyoruz. Ganimetlerin ne olduğunu biz biliyoruz. Hedefleri biliyoruz. Haritanın nasıl açıldığını biliyoruz. Daktiloları biliyoruz. Günlük bir alan, dükkan, bunların hepsini biliyoruz zaten. Tamam. Nasıl, nereden gideceğiz? Sağdan soldan. Hani nereden? Buradan. Vallahi direkt anahtarı kullandık ya. Hemen. Anahtarı var bizde kalsın.
Oh shit.
There you are. All this for a child who isn't even here.
What the hell do...
You ungrateful, selfish wretch!
Ömrümü vallahi sıkıyor.
You come into my house! You lay your filthy man hands on my daughters!
Kızlarımı öldürüyorsun.
And now steal my property!
Ben de fena değilim aslında, biliyor musun? Yakışıklı sayılırım ben.
How dare!
Lan siz de benim kızımı çaldınız lan. Şey... Üstümüze atlar şimdi.
Rest while you can, because I will hunt you, and I will break you!
Ee, bizi saldın. Eyvallah teyze. Beni bırakmanı sevindim. Teşekkür ederim. Yani bir daha hiç görme, tamam mı? Ben gayet memnunum. Ulan direkt önümüze geldi kadın ya. Boyu zaten iki buçuk üç metre arası bir şey dedim gibi. Yani biz de fena değiliz arkadaşlar şimdi. Pis eller falan diyor ama şimdi. Yani biz de fena sayılmayız değil mi yani? Yani bizde biraz yakışıklılık, çekicilik yani bence var. Yani öyle düşünüyorum. Gerçi bizim yüzümüz hiç gözükmedi bu oyunda ama. Yani sonuçta mükemmel tatlı bir kızımız varsa demek ki karımız güzel. Ki karımız güzel de. Demek ki biz de yakışıklıyız diye düşünüyorum. Kızımız bize benziyorsa özellikle gayet yakışıklı bir adamız. Tabanca mermisi gayet iyi. Kaç tane mermisi var? Anlamakla beraber kınıyorum bu sayıyı. Nereden gideceğiz? Aa, belli oldu. Burası açılma, kapama bir şey. Neyse get. Git git. Kızımı çaldın ama beni saldın, eyvallah. Mother Miranda kadar başına taş düşsün gerçekten ya. Şunu kapıyı açacağımız belli oldu da bakalım etrafta bir şeyler var mı? Mother Miranda'mız. Yayın bitti mi senin bu arada Batu? Abi açma ya, açma. Vallahi biz kalalım burada, yatalım çömelelim ya. Ölmeyiz en azından. Yani inşallah. Ya silahımız silahımız var. iki üç yaratık aldır yok ederiz yani. Biz burada saklanalım bence. Hiç oynamayalım yerimizden. Kesin yaratık çıkacak ama ya. Ben inanıyorum ki çıkacağına. Neden ya? Sevgili oyun yapımcısı. Sevgili developerlar. Niye? Tamam anladım, taş gibi oyun yapmaya çalışmışsınız da. Beni de taşa dönüştüreceksiniz korkudan yani. Her kapıyı da aç kardeşim, değil mi? Her kapıyı da açalım zaten. Ha bekle, önce tüfek çıksın. Tüfek mermisi istiyorum. Bin para. E, o da olur. Kimyasal sıvı güzel. Güzel efendim. Bir şeyler craft edebiliyor muyuz? Hayır, henüz değil. Bizim adam da akıllı, craft olan bir şeyler yapabiliyor gerçekten. Ulan elimi... Aaaa!
Like I'd let you get away.
Biraz öyle zannetmiştim.
You'll be sliced to ribbons before you ever see that child.
Kol gitti, kan kaybından öleceğiz Allah. Vallahi billahi bak.
You will learn what it means to insult House Van.
Hayır.
Eli de aldık. Zaten elimiz bandik. Kesik el, devam et devam et. Kesik el aldık. Ananı satayım senin. Aa! Git lan git git. Şebek. Fahişe karı. Sağ elimi kullanamıyorum. Hayır. Tüfek kullanamıyorum. Bıçak kullanamıyorum. Elsizim lan, elsizim. Hayır. Aa! Nereden gideceğim lan? Nereden gideceğim? Koş koş. Sağ sol penaltı gol. Çevik bir fare olmakta ben. Ha ha ha. Koş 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 koş. Eli gitti abi. Sol gitmişti zaten. Sağda iyice bozduk. İncele incele. De, anahtar. Açıl lan açıl. Açtıysam kaçıl. Bu ne? Kader maskesi. Maske bulmaya başladık. Kader maskesi beni yukarı çıkarıyor. Karı şimdi oradan çıkacak piyasaya biliyorum.
Running will get you nowhere!
<laughs> Kolda gitti lan, elde gitti lan. Dezenfektan sıkıyor, manyak mısın oğlum? Ne? Mümkün mü lan böyle bir şey? Öf.
Man, screw this castle.
Nasıl lan? Ay sıçayım böyle <laughs> anatomi dersi. <laughs> Batu. Kanka doğru yani olma ihtimali nedir bunun? Yani şimdi dezenfektan sıktın okey de. Direkt bağladın elini kardeşim yani, sen zombi misin şimdi yani? Biz insan zannediyoruz kendimizi de insanlık bizde galiba yok. <laughs> Nasıl bir ilaç lan o? <laughs> Her hastaya lazım ilaçlar o ilaçlar. <laughs> Gerçekte deneyin kanka. <laughs> Bölüm bitirelim mi? Yoksa devam. Bitirelim burada bölümü ya. Bölüm burada bitirelim. <laughs> Bence bu tatlı. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bu arada evde denemeyin arkadaşlar. Yani şimdi deneyin falan yazıyor chatte de <laughs> insanlar. Yok, evde denemeyiniz. Kesinlikle denemeyiniz. Sorumluluk kabul etmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi son besleyin. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.